Lan benim kanalım var.
Yani bak büyük bir beddua edeceğim. Bu botları atan arkadaş, yalvarıyorum Allah'ıma, inşallah bir damla sevgiye, aşka muhtaç kalırsın pezevenk. İnşallah kalırsın ya. Guzdayım mı?
Bıçak bıçak bıçak.
Oto oto oto.
Bu çocuğu oto kanki ya. Helal ya.
Helal.
Al otosunu siktim onları ben şimdi. Al otosunu siktim onları ben şimdi.
Bitti oğlum, oyun bitti.
Aa evet lan oğlum, ne kadar çabuk bitti oyun lan. Aynıymışız.
Hayır, kim kimi koparıyor kendi payının ama.
Ben sizinle dışarıda görüşeceğim.
Ananı. Bu anı klip almak lazım bu arada.
Oğlum artık yemiyor lan.
Ya kanka yeter ya.
Adamı doğradılar.
Kanka herkes bir bıçak vurdu bana çocuklar.
Müziği başlat. Hepsini dans ettireceğim.
Ay ay ay.
Berkcan onu bütün herkes gördü kardeşim.
He?
O son vuruşunu herkes gördü.
Ya amına ne izletiyorsun orada, no scope attık, onu niye izletiyorsun?
İşsiz misin demiş. Ne alaka? Ben de sana bir soru sorayım. Mal mısın? Şimdi
Ben bokunu çekmedim beni. Sen de Mahmut.
Kanka bunu sen <laughs> sen Mahmut.
Oğlum çekmedin beni. Sen de Mahmut. Aa. Tamam, soldan koşanı.
Ciddi misin?
Abi.
Lan nasıl? İzleyenler kör oldu. İzleyenler kör oldu.
Yaşayanlar aramızda. Discord'un sesini kapattım. Bu yayın kaydını siliyorum. Buraya sakın klip almayın. Hepinizi öldürürüm.
Vallahi dişim kırıldı ya. Gece rüyamda bir karı gördüm gençler. Isırdım karıyı böyle, tamam mı? Çok sıkmışım dişim, bir uyandım dişim kırıldı.
Suckers, they battling off of East and West like this is a game. This ain't no game. If this was chess, we be yelling checkmate.
They'll never, they'll never take me alive. I'm getting high with my four five. Cocked on these suckers, time to die. Even at